Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu bölümde kalp deseninde bir punch nakışı yapacağız ve bu punch nakışını broş olarak kullanılabilir bir hale getireceğiz. Yeni başlayan arkadaşlarım mutlaka eğitim videosunu izlesinler. Yeni başlayan arkadaşlarım için verimli bir eğitimimiz var. Punch nakışı nasıl yapılır, punch malzemelerinin kullanımı, tüm bilgileri o videoda bulabilirsiniz. Video linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Bu videoda malzemeleri tanıtmayacağım ancak iğneye ip nasıl takılır, punch nakışı nasıl yapılır onları göstereceğim tekrardan. Malzemeleri tanıyan arkadaşlarım bu video ile devam edebilirler. Tanımayan arkadaşlarım dediğim gibi eğitim videosunu mutlaka izlesinler. Yapım aşamasına geçiyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Keyifli seyirler dilerim. Punch nakışı yaparken ben yün ipleri kullanmayı çok seviyorum. Sizler dilerseniz punch nakışına uygun diğer ip türleriyle de yapabilirsiniz. Punch iğnemizin telini alttaki delikten yukarıya doğru itiyoruz. Yukarıda gördüğünüz şu delikten ipimizi geçiriyoruz. Şöyle bir miktar çekiyoruz. Sonra alttan telimizi çekiyoruz. Ve ipimiz bu şekilde buradan çıkıyor. İkinci aşamada şurada gördüğünüz delikten telimizi geçiriyoruz. Bakın kesik tarafından değil. Kesik tarafı burası. Sivri tarafının olduğu yerden geçiriyoruz. Şöyle öne doğru geçiriyoruz. Yine ipimizi telimizin arasından geçiriyoruz. Bakın önden çekiyoruz. İpimizi ayarlıyoruz. Ve iğnemiz punch nakışı yapmaya uygun durumda. Bakın göstereyim. Burası kesik kısmı, burası sivri kısmı, ipimizin çıkıntısı sivri kısmında. Buraları uzun uzun tekrar anlatmıyorum. Dediğim gibi eğitim videosundan bu kısımlara ulaşabilirsiniz. Şimdi artık nakışımızı yapmaya hazırız. İpimizi ayarladık ve nakışımızı işlemeye başlıyoruz. Ben şu sivri kısmından başlamayı tercih ediyorum. Dışından tüm sınırlarını geçeceğim. Sonra içten tekrar devam edeceğim. İçe doğru nakışımı tamamlayacağım. Bakın ne yapıyorduk hatırlayalım. İğnemizi batıyorduk, çıkıyorduk, tekrar batıyorduk. Peki bu batma işlemini nereye doğru yapıyorduk? Sivri tarafı dışarıda, kesik kısmı içeride ve biz kesik tarafın olduğu yöne doğru gidiyoruz. Eğer dışa doğru gidersek nakışımız oluşmayacaktır. İlk kez yapan arkadaşlar bu hatayı birkaç kez yapabilirler. Hata yapmaları normal. Yaptıkça eliniz alışacaktır. Deliklere batıyoruz, çıkıyoruz, tekrar batıyoruz. Bakın o kadar basit ki aslında eliniz alıştıktan sonra bu işlemi kolaylıkla yapabileceksiniz. Ve çok keyifli bir çalışma. Örneğin bir yeri hatalı yaptınız. Şu an biz hata yapmadık ama hata yapmışız gibi düşünelim. Ne yapıyorduk? İğnemizi çıkarıyorduk. Oradaki ipi çektiriyorduk şu şekilde.
Şöyle arkadan ayarlayarak aynı yerden devam ediyorduk. İpimizin sıklığını arkadan hafif bir şekilde çok çekmeden ayarlayabiliriz. Çünkü punch nakışı bilmeyen arkadaşlarım için söylüyorum. Hassas bir nakış. En son tutkal veya tekstil yapıştırıcı ile sabitleme yapma sebebimiz de nakışımızın hassas bir nakış olması. Mutlaka sabitleme işlemini de yapıyoruz. Nakışımız bitince onu da göstereceğim. Mutlaka taslağınızı çizin. Taslağınızı çizmeniz size kolaylık sağlayacaktır. En azından sınırlarını çizmenizi öneririm. Bakın sınırımızı belirledik. Önden kontrol sağlayalım. Bu arada ipinizin çıkıntısını da ayarlarken en başta söylemeyi unuttum. Şurada gördüğünüz sayılara göre ayarlayabilirsiniz. En küçük sayı ip çıkıntınızı kısa gösterecek. En büyük seçtiğiniz sayılar ise daha püsküllü ve ip çıkıntısı fazla olan nakışlar yapacaktır. Onu da şuradan ayarlıyorsunuz. Eğitim videolarında bunlar da var.
Boncuk hobi tutkalı kullanıyorum. Sizler dilerseniz tekstil yapıştırıcısı da kullanabilirsiniz. Eğer kıyafetlerinize veya yıkayacağınız bir şeye yapacaksanız mutlaka tekstil yapıştırıcısı kullanmanızı öneririm. Eğer aksesuarlara yapıyorsanız da benim kullandığım gibi hobi tutkalı kullanabilirsiniz. Mutlaka sabitleme işlemini yapıyoruz. Çünkü nakışımız hassas bir nakış. Şimdi bir saat kadar kurumaya bırakıyorum. Ardından son işlemlerimizi yapacağız. Yarım santim, bir santim kadar dışından kesiyoruz. Nakışımıza zarar vermeden kenarından küçük kesikler atıyoruz. Şöyle kenarlarını silikon tabancasıyla yapıştırıyorum. Tabii ki tutkalla da yapıştırılabilir.
Şöyle bir keçe parçasına da taslağımızı çizelim. Broş aparatımızı yapıştırıyoruz. Şöyle broşumuzu açıyoruz. Keçemizden bir parça kesiyoruz. Ve keçemizi buraya yerleştiriyoruz ve yapıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi broşumuz artık hazır durumda. Gayet şık ve güzel bir broş oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Arkasını da bu şekilde yaptık. Bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler için verimli ve keyifli bir video olmuştur. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla, mutlulukla kalın.